Başarı gösteren yüzlerce öğrenciye teşvik ödülleri dağıtılmaktadır. Bunların yanı sıra vakıf, Türk Yurdu Lisesi adıyla faaliyet gösteren bir okulu eğitim hizmetine sokmuştur. Millet hizmetinde yüz yıla yaklaşan şerefli mazisiyle en eski gönüllü kuruluşlardan biri olan Türk Ocağı, bugün de aynı heyecan ve kararlılıkla çalışmalarına devam etmektedir. Gelişen dünya şartları içinde ona olan ihtiyaç artmış, eksilmemiştir. Zira Sovyet İmparatorluğu'nun dağılmasıyla birbiri ardınca kurulan Türk devletleri, Türkçülük ülküsünde ocaklıları haklı çıkarmıştır. Bir ütopya olarak nitelenen Turan rüyası gerçekleşmiş, tarih idealistleri haklı çıkarmıştır. Türk Ocakları ve ona yardımcı olmak maksadıyla tesis edilen Türk Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı, milli hizmetlerini yirmi birinci yüzyılda da aynı ruh ve inançla sürdürmek, milletimize, ülkemize ve bütün Türk dünyasına faydalı olmak azmindedir.